Bir nane yedin, bir suç işledin, bir kusur işledin, bir haram işledin. İşte onun faturası irgendwie, irgendwo, irgendwann geliyor. Sen irgendwie, irgendwo, irgendwann haram işliyorsun. Onun da faturası irgendwie, irgendwo, irgendwann sana geliyor. İşte bazen şey at teper, bazen araba çarpar, o olur, bu olur, panik ataktı, depresyondu. İşte bunlar faturalardır kardeşler. Yani ha bunlardan nasıl kurtuluruz? Psikologlara giderek kurtulabilir miyiz? Ya yardım alabilirsin tabii. Ya antidepresyonlar, e oradan da yardım alabilirsin. Ama onlar geçirmiyor. Aleykümselam. Onlar hastalıklarımızı geçirmiyor. Sadece bloke ediyor. Yani e, biraz böyle insanın değil mi? Aynı insan mesela işte akşamları insan kafayı çeker değil mi? O rahatladım diyor. Rahatlıyor mu peki gerçekten? O geçici bloke ediyor işte. E, sabah bir kalkıyor kafası şey gibi değil mi? Davul gibi böyle. E, hani rahatladıydın abi? Hani rahatladıydın? Kafan niye davul gibi o zaman? Madem rahatladıysan. Ha demek ki rahatlayamadın. Zaten haramdan. Haramla insan nasıl rahatlayacak ya? Ya. Olmaz. Kardeşlerim. Onun için bunlara dikkat edelim. Evet şimdi gelelim. Müthiş bir dua dedik. Onun sırrını vereceğiz dedik. Ee, Hazreti Mevlana'dan Hazreti Mevlana'dan müthiş bir sır. Kardeşlerim. Evet. Hadi bakalım. Hazır mıyız? Hazreti Mevlana diyor ki Ya Rabbi zahmetsiz ve hesapsız rızık nasip eyle diye dua edin. Cebrail aleyhisselam cennetten getirir diyor. Bak. Hadi bir daha söyleyelim. Hazreti Mevlana diyor ki bizlere sesleniyor. Şöyle diyor, dua edin diyor. Ya Rabbi zahmetsiz ve hesapsız rızık nasip eyle diye dua ederseniz Cebrail aleyhisselam cennetten getirir. İmza Hazreti Mevlana. Abi Hazreti Mevlana söylediyse değil mi? Bunda bir şey vardır ya. Hazreti Mevlana boşuna söylemez. Hazreti Mevlana boş değil. O mübarek söylediyse e, ben canı gönülden inanırım kardeşim. Bu iş böyle. İşte ne güzel bir dua. Onu da okumuş olduk. O sırrı da vermiş olduk. Şimdi araya şöyle bir, bir şiir koyalım. Böyle ilahi şiirlerden. Ondan sonra sohbetimize devam edeceğiz. Kalp var birazdan inşallah. Eyvallah. Şems-i Tebriz değil mi? Hazreti Mevlana'nın hocasıydı. Ee, onun aynasıydı. Ne güzel ya. Tekrar mı söyleyeyim? Hadi söyleyeyim.